Evet, hoş geldiniz. David Burns'ün İyi Hissetmek kitabını incelemeye devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Ee, sayfa otuz birdeyiz ve şöyle demiş. E, depresyon dünyadaki bir numaralı sağlık problemi olarak bilinir demiş. E, hatta o kadar yaygındır ki psikiyatrik rahatsızlıkların nezlesi de denir demiş. Ee, şöyle devam etmiş. Son zamanlarda yapılan birçok çalışmada bu tekniklerin depresyon belirtilerini geleneksel yöntemlerden ya da ilaç tedavisinden daha hızlı azalttığını göstermiştir. Bir devrim niteliğindeki bu tedavinin adı bilişsel terapidir demiş. Ee, daha önceki videoda bunlarla alakalı, e, çalışmalardan bahsetmiştik. B D T'nin, e, ilaç tedavisiyle, e, ilaç tedavisinden hatta daha, e, iyileşme oranı olarak yüksek elimize veri verdiğinden bahsetmiştik. E, ve, e, biblioterapiden, kendi kendine yardım kitaplarından bahsetmiştik. Bunların da etkilerinin önemli olduğundan bahsetmiştik. E, ve daha önceki tavsiyede, e, naçizane benim tavsiyem bunların hepsinin, e, bir arada kullanıldığında ancak, e, daha fazla verim alınabileceğine yönelikti. E, şöyle demiş, bilişsel terapinin basit ama etkili duygu durum düzenleyici yöntemlerinin sağladıkları şunlardır demiş. E, hızlı semptomatik iyileşme, anlama, kendini kontrol, korunma ve kişisel gelişim demiş. Yani aslında B D T burada karşıdaki kişiyi geliştirmeye yönelik de aslında bir çalışma yapıyor. Karşıdaki kişinin kendi kendinin doktorun olması gibi bir, e, metafor belki kullanılabilir. Kendinin durumunu anlaması, e, düşüncelerini, e, değişebileceğini fark etmesi, e, davranışlardan ziyade işte düşüncelere odaklanıp davranışların böyle değişebileceğinin öğretilmesi gibi aslında, e, danışana bunların anlatılması gibi bir süreç olarak da, e, bahsedilebilir B D T süreci. Şöyle demiş, bilişsel terapinin ilk savı tüm duygularımızın bilişinizle ya da düşüncelerinizle, e, yaratıldığıdır. Biliş, olaylara bakış açınız, algılarınız, zihinsel tutumlarınız ve inançlarınız demektir demiş. Ee, biz bilinci, e, bilgiyi işlemleme süreci olarak tanımlamıştık. Burada algı tanımı da aslında yerinde bir tanım olur. Karşıdan bir veri geliyor ve bu veriyi, e, işliyor ve bu veriye göre işledikten sonra, e, ve bunun sonrasında tepkisini veriyor. E, böyle bir süreç, hatta, e, A B C modelini de eğer kurgularsak, e, bunun üzerine işte oradaki B dediğimiz otomatik düşünceler aslında, e, bilişsel bir şekilde karar vermemizde davranıştan önce, e, etki ediyor. Davranışları bir şekilde yönlendiriyor diyebiliriz. Şöyle demiş, buna yorumlarınız böyle bir kişi ya da bir şey hakkında düşünceleriniz de dahildir. Şu anda böyle hissetmenizin nedeni şimdi düşünmekte olduğunuz şeylerdir demiş. Yani şu an, e, mesela otomatik düşünceyi avlamak için, e, temel sorulan soru aslında şuydu.
E, o, o an aklından ne geçiyordu ya da şu an aklından ne geçiyor? Kişi burada diyelim e, sınavdan kötü almış bir kişi olsun ve e, kendini kötü hissediyor. Otomatik düşünceyi bulmak için şu soruyu sorabiliriz. İşte o an aklından ne geçiyordu? Kişi şunu diyebilir, üzülüyordum. E, bu cevap bizi otomatik düşünceye e, götürmede engel olur. E, çünkü burada aslında kişi duygusundan bahsediyor. Buradaki otomatik düşünceye e, ulaşan, ulaşmamıza engel oluyor buradaki duygu. Burada e, bahsedilen şey duygu. Peki e, otomatik düşünceye nasıl ulaşılabiliriz? E, tamam, böyle hissetmeni sağlayan düşünce neydi sorusu e, sorulabilir. Ya da aşağı ok tekniğiyle giderek işte hayır duygulardan bahsetmiyoruz, işte o an aklından ne düşüncesi geçti gibi bir e, şey geçirebilir. E, kişinin belli burada varsayımlı ol- olabilir. Mesela eğer ben değerli bir insansam e, çalışkan olmalıyım, e, bu sınavdan da iyi almalıydım gibi e, bir durumda olabilir kişi. Burada tabii ki böyle hissetmesinin nedeni buradaki aslında yetersizlik düşüncesi ya da çeşitli ara inançları diyebiliriz. Ve bunların değişmesiyle aslında kişinin duygu durumunun değişeceği e, B D T'nin temel aslında e, teorisi diyebiliriz burada. Eğer ciddi olarak depresyondaysanız her şeyin hep kötü olduğuna ve öyle kalacağına inanırsınız. Geçmişinize baktığınızda başınıza gelmiş kötü şeyleri hatırlarsınız. Geleceği hayal etmeye çalıştığınızda boşluk, bitmeyen problemler ve keder vardır. Bu karamsarlık umutsuzluk hissi yaratır. Bu duygu kesinlikle mantıksızdır ama o kadar gerçek görünür ki sorunlarınız ömür boyu süreceğine ikna olmuşsunuzdur. Ee, burada e, ileriye dönük depresyonla alakalı ileriye yönelik sürekli bir umutsuzluk e, olduğundan bahsediyor ve e, bunun hiç iyileşmeyeceğiyle alakalı e, belli aslında böyle bir e, patojenik bir döngü olduğundan bahsedilebilir. Ve e, bir çalışmadan bahsetmiş. Yıllar önce Pensilvanya Üniversitesi Tıp Fakültesi e, B D T Merkezi John Rush, e, Aaron Beck, Maria Kovac ve Steve Hollow'un da aralarında bulunduğu bir grup araştırmacı bilişsel terapi piyasada bilinen en yaygın ve en etkili antidepresan olan Tofranil e, ile kıyaslayan bir pilot çalışma e, başlattılar demiş. Bir gruba ilaçsız olarak bireysel e, B D T uygulanacak, diğer grup B D T uygulamaksızın Tofranil ile tedavi görecekti. Bu düzenek iki tedavi karşılaştırmak için en iyi olanı sağlıyordu.
O zamana kadar hiç terapi depresyon tedavisinde antidepresan bir ilaç kadar etkili bulunmamıştı diyor. Yani burada aslında terapilerin antidepresanlarla mukayese edilemeyeceği ile alakalı bir düşünce vardı bu çalışmadan önce diyor. Her iki grupta hastada on iki hafta tedavi gördü demiş. Başvurduklarında dörtte üçü intihar eğilimindeydi demiş. Ve şöyle bir tablo vermiş. kırk dört tane ağır depresif hastanın durumu. Tamamen iyileşen hasta sayısı B D T'de on beş, antidepresanla beş, oldukça ilerleme gösteren ancak hala sınırda ile hafif arasında depresyonu olanlar bilişsel terapide iki, antidepresanda yedi, belirgin bir ilerleme gösteremeyenler bilişsel terapide bir, antidepresanlarda beş, tedaviyi bırakanlar bilişsel terapide bir, antidepresanlarda sekiz. Evet, burada e, aslında bariz bir şekilde yani tamamen iyileşme oranlarına baktığımızda e, on beş kişinin B D T'de iyileştiğini görüyoruz ve e, antidepresanlarla sadece beş kişi iyileşmiş. Buradaki çalışmada e, cidden B D T'nin e, ilaç tedavisiyle e, aslında kıyaslanabilecek ve yeri geldiğinde ondan daha iyi e, işe yaradığı e, durumları gösteren bir çalışma olmuş. Burada şundan bahsedilebilir. İnsanlar farklı farklıdır ve bazı kişiler bilişsel terapiyle iyileşmeyebilir. Daha çok ilaç kullanmaya yatkın olabilir. İlaçla alakalı şeyler onlara mantıklı gelebilir. O tedaviyi benimseyebilir. Bu gayet normal bir şeydir. Bunun için ilaç tedavisinin yanı sıra B D T uygulaması tabii ki de tavsiye edilen ve yapılması gereken e, durumdur aslında. E, şöyle demiş, çalışmanın sonuçları çok umut vericiydi. Bilişsel terapi tüm açılardan ilaç tedavisinden belirgin olarak daha üstündü demiş. E, ve sayfa e, kırk üçteyiz. E, Burns ölçeğinden bahsetmiş, e, depresyon ölçeğinden bahsetmiş. Burada e, depresyon ölçeğinde bahsetmeyeceğim. İşte mesela burada e, belli semptomları var aslında. İşte yorgun hissetmek, motivasyon eksikliği, e, düşük özgüven, üzüntülü ve neşesiz hissetmek gibi. E, bu depresyon ölçeğini burada söyleyip sizin kendi kendinize tanı koymanız gibi bir hataya düşmenizi önlemek için bunu burada söylemeyeceğim. İsterseniz internette işte Burns depresyon ölçeği yazarak bunu bulabilirsiniz. E, ama e, kendi kendinize tanı koymak çok büyük bir hata. E, ve bu tanı üzerinden kendinize etiket yapıştırmanız e, tedavi süreci içerisinde de çok sıkıntılı bir durum aslında. Bunu bir ruh sağlığı uzmanı tarafından konulması gerekiyor diyebiliriz.
Evet, buraları geçelim. Ee, şeyden bahsetmiş, mani, e, manik depresif durumdan bahsetmiş. Mani depresyonun tersidir demiş ve e, lityum e, müdahalesi gerektirir demiş. Bu konuyu bilmiyorum, onun için burayı geçiyorum. Sayfa elli birdeyiz. Depresyon hiç de duygusal bir rahatsızlık değildir. Sahip olduğunuz her kötü his çarptırılmış olumsuz düşüncelerinizin bir sonucudur. Tıpkı her soğuk algınlığında burnunuzun akması gibi. Aslında buradaki duygusal e, kötü hissettiğim için depresyondayım e, önermesinin yanlış olduğundan bahsediyor David Burns. Buradaki doğru ifadenin ise e, şu olduğundan bahsediyor ki e, depres yani duygunun bir sonuç olduğunu e, ve bu duyguyu, yani sonuç olan duyguyu neden bu halde, yani sonuç duygunun ahvali neden bu halde diye bir soru sorduğumuzda buradaki aslında olumsuz otomatik düşüncelerin e, bunu yönelttiğini, duyguların e, bu böyle hissetmesine yol açtığını ve depresyonun nedeninin de buradaki belirli otomatik düşünceler olduğundan bahsetmiş. E, bütün bunlara kuşkuyla yaklaşıyor olabilirsiniz. Çünkü olumsuz düşünceler o kadar yaşamımızın bir parçası olmuştur ki artık otomatikleşmiştir. Bu yüzden ben olumsuz düşüncelere otomatik düşünceler diyorum. Sizin en ufak bir çaba göstermenize gerek kalmadan onlar zihninize dolu verir. Evet, otomatik düşünceden bahsetmiş. Bunları e, Hakan Tunçapar'ın e, B D T isimli eserini incelerken de bunlardan bahsetmiştik. Burada otomatik düşüncelerle alakalı otomatik düşüncelerin hızlı ve istemsiz bir şekilde gelebildiğini ve e, bu otomatik düşüncelerin kişinin sorgulamadan kabul ettiğini ve buna göre davrandığını ve belli bilişsel çarptırmalarla aslında bunların hayatın merkezine geldiğini ve kişinin e, bir şekilde o sosyal işlevsellik dediğimiz şeyi hayatıyla alakalı, e, iş hayatı olabilir, okulla alakalı olabilir, belli kısıtlamalara onu ittiğini ve ruhsal sağlığına da zarar verdiğinden bahsedilebilir. E, bilişsel çarptırmalarla alakalı da bir video çekmiştik. Onu da izleyebilirsiniz isterseniz. Şöyle demiş, eğer olup bitenleri doğru anlıyorsanız hisleriniz de normal seyredecektir. Ama algılarınız saptırılmış ve çarptırılmışsa duygusal tepkiniz de anormal olacaktır demiş. Burada aslında B D T'nin durduğu nokta çok şey. Yani algılar aslında çok belirleyici. E, algılar çok merkezde, davranışları belirler, algıları değiştirirsek bir şekilde e, davranış değişebilir gibi e, bir yerde duruyor aslında. Bu e, baktığımızda e, hisleriniz de normal seyredecektir eğer e, olup bitenleri doğru anlıyorsanız demiş. Buradaki aslında çarptırmaları fark etmek, kişinin içinde bulunduğu durumu fark etmesi, onun iyileşmesi ya da e, bilişsel çarptırmaların düzeltmesi için çok önemli bir adım olarak görüyor aslında.
Evet, bilişsel çarptırmalardan bahsetmiş. Bilişsel çarptırmalarla alakalı müstakil bir video yapmıştık. Onu izleyebilirsiniz. İrem Hanım'la beraber çekmiştik videoyu. Ee, onun haricinde Hakan Türkçapar'ın eserini incelerken de e, bilişsel çarptırmalardan bahsetmiştik. E, bu video bu kadar olsun. Diğer videoda e, özgüven, pratik uygulamalardan bahsedeceğiz. Sayfa yetmiş beşteyiz. Görüşmek üzere.